Nahl suresinde tevhide işaret eden 3. ayet. Bismillahirrahmanirrahim.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Sadakallahul azim. Bu ayet nazar dikkati hurma ve üzüme celbedip der ki, aklı bulunanlara bu iki meyvede tevhid için büyük bir ayet, bir delil ve bir hüccet vardır. Evet, bu iki meyve hem gıda ve kut, hem fakiha ve yemiş, hem çok lezzetli taamların menşeleri olmakla beraber. Susuz bir kumda ya kuru bir toprakta duran bu ağaçlar o derece bir mucize-i kudret ve bir harika hikmettir. Böyle bir helvalı şeker fabrikası ve ballı bir şurup makinesi ve o kadar hassas bir mizan ve mükemmel bir intizam ve hikmetli ve dikkatli bir sanattırlar ki, zerre kadar aklı bulunan bir adam bunları böyle yapan elbette bu kainatı yaratan zat olabilir demeye mecburdur. Çünkü mesela bu gözümüz önünde bir parmak kadar asmanın üzüm çubuğunda 20 salkım var. Ve her salkımda şekerli şurup tulumacıklarından yüzer tane var. Ve her tanenin yüzüne incecik ve güzel ve latif ve renkli bir mahfazayı giydirmek ve nazik ve yumuşak kalbinde kuvve-i hafızası ve programı ve tarihçe hayat hükmünde olan sert kabuklu ceviz içli çekirdekleri koymak ve karnında cennet helvası gibi bir tatlıyı ve Ab-ı Kevser gibi bir balı yapmak ve bütün zemin yüzünde hassiz emsalinde aynı dikkat, aynı hikmet, aynı harika sanatı aynı zamanda aynı tarzda yaratmak. Elbette bedahetle gösterir ki bu işi yapan bütün kainatın halıkıdır ve nihayetsiz bir kudreti ve hadsiz bir hikmeti iktiza eden şu fiil ancak onun fiilidir. Zerre kadar aklı bulunan bir adam bunları böyle yapan elbette bu kainatı yaratan zat olabilir demeye mecburdur. Çünkü mesela bu gözümüz önünde bir parmak kadar asmanın üzüm çubuğunda 20 salkım var. Ve her salkımda şekerli şurup tulumacıklarından yüzer tane var.
Evet, bu çok hassas mizana ve çok maharetli sanata ve çok hikmetli intizama, kör ve serseri ve intizamsız ve şuursuz ve hedefsiz ve istilacı ve karıştırıcı olan kuvvetler ve tabiatlar ve sebepler karışamazlar. Ellerini uzatamazlar. Yalnız mef'uliyette ve kabulde ve perdedarlıkta emir Rabbani ile istihdam olunuyorlar. İşte bu üç ayetin işaret ettikleri üç hakikatin tevhide delalet eden üç nüktesi gibi hadsiz efal Rabbaniye'nin hadsiz cilveleri ve tasarrufları ittifakla bir tek vahid ehad, bir Zat-ı Zülcelal'in vahdetine şahit ederler.